Arkadaşlar soru soruyorum. Çünkü bu bir ya birisi benim hamuru aldı. Net fix menu.
Yok mu?
Ha?
Yok mu?
Sende orada iki tane hamur mu vardı Tolga?
Bir tane hamur var orada streç'in dışından çıkılmış. Yok. Tolga'nın değil.
Benim iki tane hamurum var.
Hayır.
Onlar zaten senin.
Aha, bunlar benim.
Bizim hamur kayıp da.
Ya burada artık alışılagelmiş şeyler bunlar. Sürekli biri taş atar, biri oynar, biri zıplar, biri oradan sarımsak çalar, biri onu yapar. O yüzden de çok, çok şaşırmadım. Yemeğimi yapmaya devam ettim yani. Biri yapmıştır veya karışmıştır, başka biri kullanmıştır. Hepsi birbirinin aynısı zaten. Çok üstünde durduğum bir konu değil o yüzden.
Evet, yukarıya bak.
Yok. Bu değil.
Sen nasıl koymuştun?
Bu değil. Ben bunu streç'in içine koydum.
Kurumamış zaten, yeni o. Ama kim yaptı? Bizimkini kim aldı?
Gerçekten bu çok yok çünkü böyle pisliğe başlıyorsa ben durmam.
Bizimki streçli yani.
Çok açık ve net söylüyorum bunu.
Streçledi benim gözümün önünde, ben gördüm.
Yok bunu tekrar etme. Zaten herkes biliyor bunu yaptım.
Hayır, hani biz böyle koymadık. Streçledik, öyle koyduk.
Eğer gerçekten hamurun streci açılmışsa bu kesinlikle doğru bir davranış değil. Bana da daha önce yaptılar. Fırın ayarına oynadılar, ürünümü sakladılar. Artık şu çocuk oyunlarından vazgeçin. Bunu gerçekten birisi yapıyorsa çocuk oyunlarından vazgeçin.
Bundan sonra bu oyun çok değişti.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu çok ayıp.
Bu senin hamurun.
Gerçekten.
Tam koyma, çıkar onu artık, yap.
Ay.
30 dakika kaldı.
Tamam. Bu çok ayıp. Benim olduğumu bilmiyorum.
Kim yaptı ki böyle bir şey?
Bilmiyorum.
Yani
Antonio diyor ki benim hamurumu kim almış?
Kim alacak senin hamurunu ya?
Senin hamurunu kim niye alsın? Alsan Allah.
Senin hamurun yok Antonio.
Senin hamurun yok Antonio. <laughs> Aynı mekan.
Antonio senin hamurun yok.
Belli ki hiçbiriniz sahip çıkmayacaksınız bu yaptığın hareketi. Kimse sahiplemezsem herkese ben aynı şekilde davranacağım. Yemeklerine sahip çıkın, bıçaklarına sahip çıkın, tuz, toprak beni ilgilendirmez.
Antonio. Ya sen ne tehdit ediyorsun?
Ben söylüyorum.
Elinden geleni ardına koyma ya.
Sen yapıyorsun hep bunları. Biz
Ben mi
Kimse
yapmıyoruz.
yapıyorum? O da
belki
Genel olarak sen
iftira.
bak bir bak.
yapıyorsun.
O da iftira.
Antonio belki başka biri yaptı.
Hayır, hep yapıyorsun.
Biri belki yanlışlıkla yaptı.
Kim yaptı? Belki de bir şey yok. Ne?
Ya oğlum elinden geleni ardına koyma. Ne yapıyorsan yap.
Çeker kameraman mı yaptı Berat?
Tamam, ne yapıyorsan yap.
Tamam. Kameraman mı yaptı?
Ne yapıyorsan yap diyorum ben.
Food team mi yaptı?
Boş konuşuyorsun, boş.
Ben boş konuşmuyorum.
Abi belki bir kimse yapmadı ya.
Antonio sabote edeceğim dedi. İşte o yüzden beni de zaten şüphelendirdi. Sıfır vermek için bence bahaneler arıyor diye düşünüyorum.
Belki yanlışlık oldu ya, bilemezsin ya.
Sen baksana. Tamam. Sen aslında boş konuşuyorsun.
Abicim laf anlıyor musun?
Bu tek başına açılır mı Berat?
Sen laf anlıyor musun?
Bir dakika. Bu tek başına açılır mı?
Sen beni anlıyor musun?
Bu tek başına açılıyor mu?
Anlamıyor.
Beni anlıyor musun?
Sen beni anlıyor musun?
Ya belki yarışmacılar yapmadı diyorum.
Tamam uzatma. Ama yapmadık. Anlamıyor
Boş boş
Bir dakika.
musun?
Bir şey soracağım sana.
konuşuyorsun. Diyorsun ki benimki kayboldu, bundan sonra her şeyi alacağım diyorsun.
Tamam. Tamam herkese.
O ne ya?
Çünkü sen boş konuşuyorsun Berat ya.
Abi böyle bir saçmalık var mı ya? Ya belki kimse yapmadı ya.
Allah aşkına bu boş. Sen bu var ya bu tamam bir dakika.
Ben seni dinliyorum.
Okey. Bu aynı şekilde baksana bunu. Sen bana söyle.
Tamam.
Bu tek başına dolabın içine açılabilir mi?
Hayır.
Komple.
Hayır.
Tamam. Şimdi burada kameramanlar var. Burada food team var. Sence Onlar gelip özellikle bunu streçten açıp yapmaz.
Yapmaz.
Bunlar yapmıyorsa ne kaldı?
Berat o hamuru alsaydı patates çuvalının içerisine koyardı. Bunu işi bilen birisi yapmış. Kurusun diye streci açmış.
Arkadaşlar, benim güzel yarışmacı arkadaşlar ne açtı biliyor musun? Ve ben çok mutluyum, bunu bekliyordum. Pandora's kutu mu box açtılar. Ağlamayın sonra. Hiç ağlamayın. Ben hiç acımasız bir insanım.
Antonio'cum lütfen akıllı ol. Senin de strecini ben çalmadım abicim ya.
Adın çıkmış 9'a, inmez kardeşim 8'e. Yani bir şey yapsan da yapmasan da Berat yaptı diyorlar. Berat'ın yapmadığına ben adım kadar eminim. Berat böyle şeylere gerek görmez. Yapsa da ben yaptım diyecek karakterde bir adam.
Burada bir sıkıntı var anladığım kadarıyla.
Antonio'nun hamurunu verin.
Yani çok da sıkıntı yok ya hocam. Bir aile meselesi var da.
Bence hamurda bir şey yok ama istiyorsan açana kadar biraz daha dolapta serinlet. Dışarıda beklediyse diye söylüyorum. Onun dışında bir de 15 dakika.
Ha tamam, okey.
Son 15 dakika.
Tamam.
Antonio'nun hamurunu verin.
Tamam.
Bence daha fazla inceltme onu. Bence güzel inceliği.
Antonio'nun hamuru nerede? Hashtag'iyle bugün.
Ha bak bence kim yaptığı çok belli şu anda. Şakasıyla çok belli.
Kim senin hamurunu aldı?
Kimse almadı.
Deli.
Biz senin gibi oyunlar yapmayız.
Tamam, bunu söyledin ya benim gibi oyun. Hadi say, hangi oyunlar yapıyorsun Ruşa?
Sen yemek yapınca zırt fırına giriyorsun.
Sen tezgah geçeceksin Ruşa, tuzlu Ruşa.
Zırt pırt fırına giriyorsun.
Ben seni sinirlendirmezsem adım Antonio değil.
Ne sinirlendi? Çok da umurumda.
Kıldım şu an çünkü.
Canın sağ olsun. Aman canı sağ olsun ya.
Sıkı tut.
Bir elini istersen. Ha gerçi bir şey olmaz.
Dökülsün oraya ya.
Aha, aynen. Ha.
Ayten abla niye yardım ediyorsun?
Etmiyor kardeşim.
Makineyi tutuyor.
Of Ruşa, bunu sen mi söylüyorsun Allah aşkına?
Rahatsız oluyorsan gelme, sen tut makineyi.
Dün Berat'a şey okudum böyle sayfa sayfa detay detay.
Ya beni geriyorsunuz ya.
Tolga'nınkini kim tutuyor?
Kendisi. Kendi kendikini tutuyor.
Tolga kendininkini tutuyormuş.
Daha kısa tutsan daha şey yapacaksın.
Okay.
Yani kısa yaptır.
Okay. You take it.
Gel. Yavaş, yavaş şey yapma. Ha. Tamam, gel.
Bu Antonio'nun hamurunu kim aldı ya?
Ne bileyim abi, ben anlamadım. Sabahtan beri hamur hamur diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Berat çok güldü müldü de bence yapmadı yani. Çocuk şaşırdı sonra.
O bana söylüyor abi yapınca. Ya o yapmamış. Ama acaba Ayten mi?
Yok Ayten değil.
Ha?
Ayten o tarafa hiç gitmedi ki.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Eğer o hamurda Kadir'in hamuru değilse ben bir şey bilmiyorum.
Yok canım, hepsi tezgahındaydı oğlum.
Hangisi? Kadir'in abi. Orada içeri bir tek Kadir girdi. Sarımsak için.
Şey nereye koydu hamurunu?
Kim?
Tolga.
Tolga arkada bekletti.
Antonio nerede bekletti? Dolapta bekletti.
Antonio dolapta bekletti. Kadir dolapta bekletti.
Bir kere de eksik kalın zaten.
Sen de yardım edebilirsin. Orada açtı bir onu.
İşte açıyor işte. Köpeğe herkes konuşuyorlar.
Et, et abi.
Konuşmuş olunca işte can sıkacak ya.
Buraya geldi mi Ayten'e Ayten söyleme.
Hadi gir içine sen de ya.
Neyi söyleyeceğim ben zaten, sen bilmiyor musun bunu ben? Ne söyleyeceğim sana?
Ya of, herkes konuşuyor bir şekilde, boş ver Ayten Hanım.
Ben de bunu bana yapıldı mı sinirleniyorum.
Sinirlerimizi.
Antonio numara yapıyor olmasın ya?
Abi nasıl yapsın adam?
İyi de Kadir, şimdi sen olsan kendi hamurunu mu kullanırsın, Antonio yaptığı hamuru mu kullanırsın?
Ben gördüm streci. Belki kendisi yaptığı daha kötü oldu.
Ya da onu mu açarsın yani?
Nereden biliyorsun?
O kadar da değildir ya.
Antonio dediğin adam bugüne bugün kısırda ön plana gelmiş bir insan abi. İyi bir öğrenci. Şefin gördüklerini yapıyor.
Tamam, altın günlerinin aranan adamı.
Çok dergilere bakıyor abi. Çok video izliyor, yemek videosu. O yüzden ben niye öğrensin diye.
Niye? Sünger.
Sünger Antonio. En sevdikleri.
Bence Antonio şu an olayı karıştırdı ve ondan sonra da kendi kendini gazladı.
Öyle değil. Bir tane böyle, bir tane böyle katla. Ha, şimdi oradan git.
Aslan parçası ya. Açmış bile, gördün mü? Aynı şefinki gibi olmuş. 8'de mi yapıyorsun kanka?
Daha kalın yapıyorum.
8-9'da yapmıştı ya.
Sana bir şey söyleyeceğim ya.
Evet.
Sen Antonio'ya tilt oluyorsun. Şu an bile kinaye yapıyorsun, kısır yapıyor falan filan diye. Niye savunuyorsun ki bu adamı? Yalan söyleme ihtimali yok mu bu adamın?
Şimdi sana abi adam ne gördüğünü en azından yapıyor. Ben Antonio'yu bu konuda takdir ediyorum. Ama bazen boş yapıyor. Ama bugün için konuşuyorum ben.
Ya hiç inanmadım sana.
Abi bugün için Antonio yemin ederim hepsinden iyi gidiyor ya. Bir Tolga bir Antonio.
Antonio.
Bak Tolga hiç kimseden yardım almıyor. Bak Ayten hala Kadir'in başını tutuyor.
Ama Kadir çağırdı onu, makineyi tutun diye.
Tamam Antonio tutuyor mu? Bana tutturuyor mu?
Ya Antonio tezgah sabitlemiş, arka tezgah sabitlemiş.
Tamam o da yapabilirdi.
Onların orada kalabalık yapmadılar da Tolga yapıyor tek.
Tolga'ya kim sabitlemiş?
Ya şef de öyle yaptı diye Kadir de yanına birini istedi bence. Çok üzerine gitmeyelim bence.
Şef de öyle yaptı. Bireysel yarışma değil mi? Eleme turunda da ne diyeceğim? Arda Şef yardım eder misin bana diyeceğim.
Ya sen neyin peşindesin? Kadir yapıyor sonuçta ya. Ya of, bırak Allah'ını seviyorsan ya.
Yapamıyor abi. Ne yapamıyor? Sen Çağlar.
Ya boş konuş.
Sen geçen gün ne dedin?
Gerçekten çok konuşuyorsun ha.
Bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Sen şu an ne konuştuğunu bilmiyorsun. Takım arkadaşın yalandan övme bana. Öyle yalandan uzaklaşamazsın.
Övmüyorum abi. Adamın ne yaptığı ortada lütfen ya sen.
Çağlar, o domates sosu sen orada otururken dedin mi?
6 hafta çalıştın o adamla. Sen vefasızsın.
Sana bir şey söyleyeceğim. Sen domates sos kötü dedin mi? O öyle olmaz dedin mi demedin mi?
Ben
Çağlar Allah'tan kayıt var. <laughs> Sen nasıl bir insan oldun ya?
domates sos kötü dedim, şöyle kötü dedim.
Heh.
Öyle yapmasaydın, şöyle yapsaydın daha iyi olur dedim.
O domates sos değil Çağlar, domates suyu.